Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Sayın Devlet Başkanları, kıymetli büyükelçiler, değerli konuklarımız, aziz milletimiz, sizleri sevgiyle, saygıyla ve içtenlikle selamlıyorum. Milli Ağaçlandırma Günümüzü kutlama programına geleceğe nefes, dünyaya nefes olmaya hepiniz hoş geldiniz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu mutlu günümüzün heyecanına ortak olan herkese şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Milli Ağaçlandırma Günümüzü ilk defa hem milli hem de milletler arası bir katılımla kutluyoruz. Bu vesileyle katılımları ve katkıları için geleceğe nefes, dünyaya nefes olan 60'a yakın dost ve kardeş ülkeye gönül dolusu selamlarımı iletiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler, milletimizdeki ağaç sevgisi ezeldendir ve ebede kadar sürecektir. Ağaç sevgisi yaşken verilir bize. Bundandır ki balkonlarımızı çiçekle, bahçelerimizi fidanla, tarlamızı ağaçlarla, yurdumuzu ormanlarla süsleriz. Zira biz öyle necip bir milletiz ki nereye gidersek, nereden geçersek orayı güzelleştiririz. İşte tam da bu güzelleştirme azmi ve arzusuyla 181 yıllık çınarımız olan Orman Teşkilatımızla beraber gece gündüz demeden yazın köz, kışın buz üzerinde ormanı korumanın vatan savunması olduğu bilinciyle çalışıyoruz. Bu uğurda canını feda eden 117 şehidimize de bu vesileyle rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, son 18 yılda zat halinizin riyaseti ve desteğiyle ormancılık faaliyetlerimizde gurur veren çalışmalara imza attık. Son 18 yılda önceki 57 yılda yapılan ağaçlandırmanın 1,5 katını yaparak 5,4 milyon hektar alanda 5,1 milyar fidanı toprakla buluşturduk. Diğer bir deyişle Bosna Hersek kadar büyük bir alanı ağaçlandırmış olduk. Orman varlığımızı 20.8 milyon hektardan 22.7 milyon hektar alana ulaştırdık. Ülkemizi dünyada orman varlığını artıran nadir ülkeler ligine çıkardık. Hayata geçirdiğimiz 5000 köye 5000 gelir getirici orman projemizle orman köylümüze yılda 8 milyar lira ilave gelir sağladık. Geçen yıl başlattığımız 1000 köyde 1000 adet tıbbi aromatik bitki bahçesi projesiyle 400 köyümüzde orman köylümüze gelir getiren yeni alanlar açtık. Odun endüstrisi 2018'e kadar ortalama yılda 2 milyar dolar cari açık verirken 2019 yılında 265 milyon dolar cari fazla veren seviyeye çıkardık. 2020 hedefimiz ise 1 milyar dolar ihracat fazlası vermektir.
Yanan ormanlardan 40 kat daha fazla alanı emek emek ağaçlandırdık. Son 2 yıl içinde de orman yangınlarına müdahale süremizi 15 dakikadan 12 dakikaya indirdik. Bu yıl orman yangınlarında ilk kez İHA'ları kullanmaya başladık. Fidan üretimimizi 18 yılda 5 kat arttırarak ortalama 350 milyon fidana çıkardık. Fidanlar Fidanlarla Büyüyor projemizde ilk ve ortaokulda okuyan 10 milyon öğrencimizin kendi adına bir fidan dikmesini sağladık. Ve bugün de bulunduğumuz işte bu alanda bitki figürleriyle muhteşem bir Türkiye haritası oluşturarak bir başka rekora daha imza attık. 21.826 metrekarelik alanda 452.023 fidan ile oluşturduğumuz Türkiye haritası kendi alanında dünyanın en büyük haritası olarak Guinness tarafından tescil edildi. Hedefimiz yeni rekorlarla 2023 yılı sonuna kadar 7 milyar fidanı toprakla buluşturmak olacaktır. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, geçen yıl zat halinizin tensipleriyle 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü ilan edildi. Yine sizin liderliğinizde ve halkımızın da teveccühleriyle geçen yıl bugün Geleceğe Nefes kampanyamızla tarihi bir fidan dikme seferberliğini gerçekleştirdik. Hedefimiz 11 milyon fidan olarak belirlemiştik. Ancak aziz milletimizin topyekün sahiplenmesiyle büyük ve anlamlı bir seferberliğe imza attık. 13 bin futbol sahası büyüklüğünde bir alanda 1.2 milyon vatandaşımızla aynı gün 4 saat içerisinde 13.8 milyon fidanı vatan toprağıyla buluşturduk. Ve aynı gün Endonezya'ya ait olan bir saatte en fazla fidan dikme dünya rekorunu Çorum'da bir saatte 303.150 fidan dikerek Türkiye adına tescil ettirdik ve rekorlar kitabına girmiş olduk. Diğer bir deyişle ülkemizin 10.765 kilometrelik kara ve deniz sınırlarının tamamını birer metre arayla fidanlarla çevrelemiş olduk. Hamdolsun geçen yıl diktiğimiz fidanların %95'i vatan toprağına sımsıkı tutundu. %5'lik fidanın yerine de yeniden dikim yapıldı. İşte edindiğimiz bu büyük başarı ve aldığımız güzel geri dönüşlerle bu yıl geleceğe nefes, dünyaya nefes diyerek tüm dünyayı fidan dikme seferberliğimize davet ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, birazdan sadece ülkemizde değil, 60'tan fazla ülkenin temsilcisiyle beraber inşallah geleceğe can verecek, dünyaya nefes olacağız. Ülkemizde pandemi tedbirlerine uyarak bütün il ve ilçelerimizde binden fazla lokasyonda fidanlarımızı hep birlikte toprakla buluşturacağız. Bu vesileyle başta Milli Ağaçlandırma Günü'nü bizlere hediye ettiğiniz ve ormancılık çalışmalarında bize güç verdiğiniz için zat-ı devletlerinize, milletimiz ve şahsım adına teşekkürlerimi arz ediyorum.
Ayrıca ormancılık faaliyetleriyle göz dolduran Orman Genel Müdürlüğü teşkilatımıza, ülkemizin her yerinde geleceğimize nefes olan bütün vatandaşlarımıza, yurt dışından katılım sağlayarak dünyaya nefes olan tüm ülkelere teşekkürlerimi sunuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle her birinize tekraren sevgilerimi, saygılarımı sunuyor, şükranlarımı arz ediyorum. Kalın sağlıcakla.